Hayırlı sabahlar dostlar. Saat altıyı yirmi geçiyor. Biz yine uyuyamadık. Erkenden geldik. Rüyayı kontrol için. Bismillahirrahmanirrahim. Günaydın. Aha, nereye? Sen nereye? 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 Ufaklık gel. Hadi gel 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 gel. Nerede diğerleri? Cappuccino'yla karamel nerede? Fıstığım. Aa, karamel de geliyor. Lambayı yakalım. Evet. Hadi inşallah sabahın hayrına Mia'mız da iyileşir. Bakalım o ne yapıyor? Merhaba tatlım. Bir şey yememişsin fazla yeni. Evet. Bugün sana operasyonun güçlüsünü çekeceğim. Çünkü sen beni dinlemiyorsun. Sen beni dinlemiyorsun. Ben sana kapsülü veremiyorum. Neden? Bak mamayı da yememişsin. Mamanın içine koymuştum. Saat dokuza kadar seni bekledim tatlım. Ne olur. Bugün yut şu kapsülü de bakalım ne olur. Hadi tatlım. Seni iğneleyerek incitmelerini istemiyorum. Tamam mı bir tanem? Bismillah. Hadi bakalım birazdan saat sekiz gibi tekrar deneyeceğiz. Uyuyamadım. Uyuyamadığım için geldim bu tatlımı kontrole. Birazdan görüşürüz inşallah.